Helal olsun be, işte bu benim sağ kolum. Bu adam benim sağ kolum. Otur. Çünkü ilk gelen bir git. Bir git. Bir git. Ben şeytanı bile suyuyla.
Adana Büyükşehir Belediyesi tiyatro salonunda dün yaşanan olay bir tiyatro oyununu aratmayacak türdendi.
Tamam hadi gel. Atatürk yapamıyor ya Hakan'da.
İki Doberman köpeği ve köpeklerinin 7 yavrusuyla belediye tiyatrosunun kapılarını kıran Bora Vikolsa isimli genç tiyatroyu işgal etti.
Ya hep aynı 74 74 kafana göre çek. Ben istediğimden çekeyim.
Alman uyruklu genç tiyatro sahnesinde yere oturdu.
Bu aslan O kadar basit.
Köpeklerini yanından ayırmayan Bora Vikolsay kendisini dışarı çıkarmak için gelen belediye görevlileriyle polislere küfür edip ilginç şeyler söylemeye başladı.
Ama o anahtarı bulun getirin bana. Gel buyur abi. Gel buyur ya, herkes korkuyor, gelsene. İlk gelene ne yapacağım biliyor musun? İstediğini vereceğim. Ne isterse.
Bora bir süre sonra sandalye istedi.
Çek çek, kafana göre çek. Şuradan bir koltuk getir bana. Tamam işte ben koltuğumu buldum.
Hasta genç kendine en çok da kameramanları yakın buldu.
Ya hep aynı ayak. Şimdi o kamerayı getir bana. Önüne koy sen gel.
Tamam.
Korkma ya.
Arkadaş niye korkuyor?
Elimi vereceğim ya. Bak kimin elini tutuyorsun. Ne mutlu sana.
Süleyman'ın elini
Ne mutlu ona. O fotoğrafçıyla sen benim adamlarımsınız. Gelin oturun bak.
Bora en çok salonda bulunan yerel bir gazetenin muhabiri Nihan Parlakkan'a ilgi gösterdi.
Size bu diyor musun? Göster. Onu göstereyim. Hanımefendi. Kızım olmak ister misin?
Tiyatrocu olduğunu söyleyen genç kimi zaman sinirlerine hakim olamadı, kimi zaman da son derece sakin.
İşte ben onu istiyorum. Gelsin otursun korkmasın. Ben bayana bir şey yapmam. Kızıma bir şey yapar mıyım lan? Koltuk bile istemiyor benim gökten. Sahte koltuk. Sahteymiş.
Bora bir ara su istedi. Kendisine su getiren genci önce sağ kolu ilan etti ama sonra bir bardak suyu gencin yüzüne döktü.
Paşa Cengiz Han. Helal olsun be. İşte bu benim sağ kolum. Bu adam benim sağ kolum. Otur. Çünkü ilk gelen git. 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 Ben şeytanı bile suyuyla.
Daha sonra yine birbirinden ilginç yorumlar yapıp ağza alınmayacak küfürler eden hasta genç salondakilerin bir ara dışarı çıkmasından
Koltukta bile kıramıyorum.
Sen onları biraz çekir misin?
faydalanıp bir de masa edindi kendine.
Ben toprak.
Polislerin ve gazetecilerin içeri girmesiyle de az önce konuşmaya çalıştığı bayan muhabiri yanına çağırdı.
Siz şu tarafa, hanımefendi yanıma oturabilir. Bir koltuk getirin bakayım hanımefendi. Sen. Aa korkma, şu tarafa otur bakayım ya. Sen yazıyorsun. Ben yazan insanları severim. Şu tarafa, sol tarafa. Yanlış yapma. Hanımefendi oturur musunuz? Çünkü emrediyorum hanımefendi. Hiç de korkmayın. Gibiler için ben buraya geldim.
Ona ilginç konulardan söz ederken kendisine yaklaşan polisi fark etti ve üzerine köpeğini saldı.
Analar güzel de doğurur, pislik de. Gülen insanları ben severim. Başla dikkat et şunu.
Ayak. Ne oldu polis bey? He? Al bir tane sırtı. Hoş. Ben nasıl alıyorum bak. Siz korkmayın. Benden hızlısı yok. Otur hanımefendi. Yoksa geliyor. Teşekkür ederim ben. Siz otur bakayım. Ne yazdın bakayım? Ver bakayım.
Daha sonra da muhabir Nihan Parlakkan'ın fotoğraf makinesini yere fırlattı.
Yoksa böyle mi? Dur bak. Kaşlarımı göremiyorum. Bu ne lan? Bu ne?
Yapma, yapma, yapma.
Bu ne?
Bora, muhabir Nihan Parlakkan'ı kovduktan sonra çantasındakileri sağa sola fırlatmaya başladı. Onun bu dalgınlığından faydalanan polisler içeri karbon monoksit sıktı. Bir süre sonra da itfaiye geldi ve köpük sıktı.
O ne? O duman ne ya?
Akli dengesi bozuk genç bir köpeğini alarak kaçtı. Bu sırada bina dışında kendisini durdurmak isteyen polise yine köpeğini saldırttı. Daha sonra tekrar tiyatro salonuna giren akli dengesi bozuk gençle kendisini yakalamaya çalışanlar arasında bir süre daha kovalamaca yaşandı. Bora Bikolsay daha sonra polisler ve çevreden gelenlerce yakalandı. Ancak Bora'nın ruh halini unutan bazı kendini bilmezler gencin üzerine saldırdı. Uzun süre hırpalanan savunmasız genç zaman zaman da tekmelenip yumruklandı. Polisler akli dengesi yerinde olmayan genci güçlükle kurtardı. Elleri kelepçelenen Bora hastaneye gönderilirken 2 Doberman ve 7 yavru köpek de demir kafese konuldu.
Benim köpek nerede? Ama ben size yedizledim. Bugün 1 Ağustos Atatürk yine...